Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda size Kruskal-Wallis testi ne zaman kullanılır ve SPSS programında bu testi nasıl yapabiliriz? En kolay ve en anlaşılır şekilde aktarmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz yine bir örnek üzerinden Kruskal-Wallis testi ne zaman kullanılır? Önce ona bakalım. Evet, örnek hipotezimizde yer aldığı şekilde katılımcıların eğitim durumlarına göre medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri arasında anlamlı bir farklılık bulunmaktadır. Şimdi yine bu hipotezimizde de bir adet bağımsız değişkenimiz, bir adet de bağımlı değişkenimiz yer alıyor. Katılımcıların eğitim durumları bağımsız değişkenimizi, medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri ise bağımlı değişkenimizi oluşturuyor. Kruskal-Wallis testini yapabilmek için bu bağımlı ve bağımsız değişkenimizin hangi şartları sağlaması gerekiyor? İsterseniz hızlıca ona bir bakalım. Katılımcıların eğitim durumları şeklinde olan bağımsız değişkenimizin en az 3 alt kategoriye sahip olan bir kategorik değişken olmasını istiyoruz. Bu örneğimizde de lise altı mezunu düzeyde, lise mezunları ve lise üstü mezunları olmak üzere en az 3 alt kategorimiz yer alıyor. Aynı One Way ANOVA testinde olduğu gibi. Bağımlı değişkenimiz olan medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri değişkenimizin ise yine interval, scale ya da açık uçlu şekilde tanımlanan daha sürekli ve sayısal bir değer içeren bir değişken olmasını istiyoruz. Üçüncü ve son koşulumuz ise 3 farklı eğitim durumunda da bağımlı değişkenimizin, yani bu örnekten yola çıktığımızda medya ve televizyon okuryazarlık düzeyi değişkenimizin normal dağılım sağlamaması gerekiyor. Evet, şimdi Kruskal-Wallis testi ne zaman kullanılır? Bunu incelemiş olduk. İsterseniz şimdi Kruskal-Wallis testini SPSS programında nasıl yapabiliriz? Onu bir inceleyelim. Evet, yukarıda yer alan analiz menüsünden aşağıdaki non-parametrik testler seçeneğini işaretliyorum. Sağ tarafta açılan pencereden en alttaki seçeneği işaretledikten sonra sağda K Independent Samples seçeneğini işaretliyorum. K Independent Samples yani 2'den fazla bağımsız örneklemin karşılaştırılması anlamına geliyor. Evet, yine iki farklı kutucuğumuz açılıyor. Bağımsız değişkenimiz hangisine, bağımlı değişkenimiz hangisine hemen onları yerleştirelim. Bağımsız değişkenimiz olan eğitim durumu değişkenimizi Grouping Variable kısmına yani alt kutucuğa yerleştiriyoruz. Yine Define Range diyor. Yani SPSS datamızda bu değişkenimiz nasıl kodlanmış? Yine onu öncesinden bilmemiz gerekiyor. Benim datamda 2 lise altı düzeyini, 3 lise düzeyini, 4 ise lise üstü düzeyini oluşturuyor. Bu nedenle 2'den 4'e kadar olan grupları ben analizime dahil ediyorum.
Yukarıya ise bağımlı değişkenim olan medya değişkenimi atıyorum. Yine sağ tarafta ve aşağıda test tipi değişkeni kısmında herhangi bir düzenleme ya da değişiklik yapmadan OK tuşuna basarak ilerliyorum. Evet, yine benim karşıma iki farklı tablo çıkıyor. Görüyorsunuz, biri yine sıralamalar şeklinde ranks tablomuz, yani daha çok descriptive, tanımlayıcı değişkenlerin yer aldığı tablo. Diğeri ise test istatistiği, yani Kruskal-Wallis testinin sonucunu yorumlamamı sağlayacak olan değerlerin yer aldığı tablom. Şimdi buraya baktığımızda significant değerine, yani P değerimize baktığımızda 0.05'ten küçük bir değer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla katılımcıların eğitim durumlarına göre medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunmaktadır şeklinde yorum yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu üç gruptan en az bir tanesi medya ve televizyon okuryazarlık düzeyi bakımından diğerlerinden farklılaşmaktadır diyoruz. Peki hangi gruplar arasında farklılık olduğunu bulabilmemiz için ise aslında ek analizler yapmamız gerekecek. One Way ANOVA testinde bunu post hoc testleriyle çok kolay bir şekilde yapabiliyorduk. Şimdi Kruskal-Wallis testinde ise bunu nasıl yapabiliriz, ona bir bakalım. Burada da ikili grupların karşılaştırılmasını yine yapacağız. Yani lise altı ve lise arasında, lise altı ve lise üstü arasında, yine lise altı ve lise üstü arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık var mıdır medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri bakımından, onun değerlendirmesini yapacağız. Bunu da daha önce zaten yapmayı öğrenmiştik. Mann-Whitney U testi ile yapıyoruz. Yukarıdaki analiz menüsüne yine geldiğimde aşağıda yer alan non-parametrik test seçeneğinden sağ tarafta açılan sekmelerden en alttaki seçeneği işaretliyorum ve sağda Two Independent Sample, yani iki bağımsız örneklem testini tercih ediyorum. Şimdi burada yine bağımsız değişkenimi aşağıda yer alan Grouping Variable kısmına, yani eğitim durum değişkenime. Şimdi biliyorsunuz en başta 3 farklı grubumuz vardı elimizde. Şimdi bu 3 farklı grubun ikişer, ikişer, ikişer 3 seferde karşılaştırmasını yapacağım. Önce ikinci grubum ve üçüncü grubum arasında bir karşılaştırma yapacağım. Yine medya değişkenimi, yani bağımlı değişkenimi yukarıya atıyorum. Aşağıda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Bakın, Mann-Whitney U testi zaten işaretlenmiş şekilde, sağ tarafta da herhangi bir değişiklik yapmadan OK'ye basarak devam ediyorum. Yine benim karşıma iki farklı tablo açılıyor, görüyorsunuz. Aşağıdaki test istatistikleri tablosuna baktığımızda lise altı ve lise düzeydeki bireyler arasında medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri bakımından İstatistiksel olarak anlamlı bir farklılık vardır diyebiliyoruz. Çünkü P değerimiz 0.05'ten küçük bir değer almış. Zaten mean rank yani sıra ortalamalarına da baktığımızda lise altı düzeyde 100, lise ve üstü düzeyde ise lise düzeyinde ise 137,22 olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla lise altı ve lise düzeyindeki bireyler arasında medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri bakımından istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunmuştur. Şimdi bunu bir yere not alıyoruz tabii. İkinci ve üçüncü grubumuz arasında anlamlı farklılık vardır. Şimdi diğer gruplarımıza baktığımızda yine analiz menüsünden aşağıda yer alan nonparametrik testler seçeneğini işaretliyorum. Sağ tarafta açılan pencereden en alttaki seçenekten yine geliyorum, Two Independent Sample seçeneğini işaretliyorum. Hiçbir şey değiştirmeden sadece buradaki grupların grup tanımlamasını değiştireceğim. Az önce 2 ve 3 arasındakine bakmıştık. Şimdi 2 ve 4 arasındakine bakalım. Continue diyorum. Aşağıda ve yan tarafta herhangi bir değişiklik yapmadan OK diyerek ilerliyorum. Evet, yine test istatistikleri tablosuna geldiğimizde P değerimizin 0.05'ten küçük bir değer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla lise altı ve lise üstü bireyler arasında da medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri bakımından istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık vardır şeklinde bir yorumlama yapabiliyoruz. Yine sıra ortalamalarına baktığımızda da benzer şekilde lise altının 76, lise ve lise üstü düzeyin ise 109,84 olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla lise üstü bireylerin lise altı bireylere göre medya ve televizyon okuryazarlık düzeylerinin istatistiksel olarak anlamlı şekilde daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son karşılaştırmamıza baktığımızda ise yine analiz menüsünden aşağıda yer alan nonparametrik testler seçeneğini işaretliyorum. Sağ tarafta açılan pencereden en alttaki seçeneği işaretledikten sonra Two Independent Sample seçeneğine geliyorum. Yine herhangi bir değişiklik yapmadan sadece aşağıda bağımsız değişkenimi attığım yerde Define Group diyor biliyorsunuz. Onun tanımlamasını yapıyorum. 2 ve 3 arasına bakmıştım. Az önce de 2 ve 4 arasına baktım. Şimdi de 3 ve 4 arasına bakıp farklılık var mı yok mu onu kontrol edeceğim. OK diyorum. Başka herhangi bir düzenleme yapmadan devam ediyorum. Evet. Son karşılaştırmamıza baktığımızda ise yine test istatistikleri tablosunda bu sefer P değerimizin bakın 0.05'ten büyük bir değer aldığını görüyorum. Dolayısıyla lise düzeyinde ve lise üstü düzeydeki bireylerin medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık olmadığını söyleyebiliyorum. Bakın zaten mean rank yani sıra ortalamalarına da baktığımızda diğer gruplarda olan karşılaştırmalardan farklı olarak aslında birbirine daha yakın değerlerin yer aldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla Kruskal-Wallis testinin sonucuna döndüğümüzde en başa yine test istatistikleri tablosundan 0 P değerimizin, significant değerimizin 0.05'ten küçük bir değer almasıyla Katılımcıların eğitim durumlarına göre medya ve televizyon okuryazarlık düzeyleri arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık vardır yorumunu yapmıştık. Sonrasında da ikişerli ikişerli gruplar arasında yaptığımız Mann-Whitney U testi sonuçlarına göre de bu farklılığın aslında lise ve altı ile lise arasında ve lise ve altı ile lise ve üstü gruplar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde Kruskal-Wallis testinin ne zaman yapıldığını, nasıl yapıldığını ve nasıl yorumlanacağını anlatmış olduk. Videomuzun sonuna geldik. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.